Merhaba arkadaşlar. Ay kızı buraya gel. Ay kızı, gece ninjası. Hazır mısınız kötülük yapmaya? Hazırım, hazırım. Her zaman hazırım. Ben de hazırım. Ne yapacağız Romeo? Şurada gördüğünüz polis arabasıyla itfaiyeyi kaçıracağız ki yaptığımızda kötülükleri polis peşimizden gelmesin. Bir yerlere yaktığımızda itfaiye orayı söndüremesin. Vay, çok güzel plan olmuş. Hemen yapalım. Hemen yapalım. Bence de süpersin Romeo. Hemen koyalım buraya. Ve bunları kaçıralım. Evet. İşte bu kadar. <laughs> Şimdi bunları kaçırmaya gidiyoruz. <laughs> Evet, süper. Oh, kertenkele hislerim yine bu kötülerin bir şey yaptığını söylüyor. En iyisi ben bir gekkoya dönüşeyim. Hemen dönüşüm cihazıma bineyim.
Bakayım doğru bindim mi?
Hadi sen yerleştir bakalım. Yerleştiremedim.
Şöyle yerleştireceğim.
Evet. Evet. Ve dönüşüm zamanı. Greg aslında Greg becomes Gekko.
Kertenkele.
P J Masks. Evet, hemen Gekko mobile biniyoruz. Çıkarttın mı? Süpersin. Hemen Gekko mobile binelim. Evet. Ve Owlet'le Catboy'u almaya gidelim. Şimdi gidiyorum. Yola çıktım.
Buradayım.
Arkadaşlar, hemen gitmemiz lazım. Kertenkele hislerim bana bir kötülükler olduğunu söylüyor. Romeo ile Ay Kızı ve Gece Ninjası boş durmuyor. Hemen gitmemiz lazım. Atlayın. Tamam, tamam Gekko. Hemen hemen biniyoruz. Tamam, tamam Gekko. Telaşlanma. Hemen şimdi biz kurtarırız. Ne kötülük yapıyorlarsa. Evet, şimdi gidiyoruz. Hadi gidelim. Ve geldik. Evet.
Anne, ben onları indireceğim.
Tamam. Siz ne yapıyorsunuz bakayım Romeo? Gece Ninjası ve Ay Kızı.
Ee, diğerleri arabada dursun.
Ne yapacağız? Bu sefer de engel olamayacaksınız. Görürsünüz engel olup olamayacağımızı.
Anne, diğerleri arabada kal.
Tamam, peki dursunlar. Ne yapıyorduk? Şurada bak. Ah ah. Burada bir toplar var. Hemen bence arabasına binsin. Gekko mobile binsin. E ne yapalım biliyor musun Bora?
Biliyorum.
Şu toplarla onları devirelim. Evet. Haha. İşte siz kötülük mü yaparsınız? Görürsünüz şimdi. Artık arabamız da var. Hadi. P J Masks, P J Masks, P J Masks. Evet, oho, hepsini devirdik. Hepsini devirdik. Yaşasın. Artık şunları indirebiliriz.
Ah, yine bunlar kazandılar ya Allah'ım. Of, ne yapacağız bilmiyorum vallahi, bunlara nasıl engel olacağız? Ben de bilmiyorum artık, yeter bu yendikleri. Konuşamıyorum, dayanamıyorum artık bunlara. Evet, yine bir kötülüğün üstesinden geldik arkadaşlar. Artık daha güçlüyüz çünkü Gekko mobilimiz var. Bununla daha hızlı gidiyoruz değil mi? Kötülere engel olmaya. Evet, yaşasın. Artık rahat bir uyku çekebilirim. Kertenkele hislerim beni uyutabilir artık. Çünkü kötülük, kötülük olduğu zaman hissediyorum ve uykularım kaçıyor. Ne yapabilirim? Mecburen kötülüğe engel oluyorum. Zaten benim görevim bu. Allah, Greg. İşte Greg oldum. Artık rahat rahat uyuyabilirim odamda. Uyuyayım, zaten saatte dokuz buçuk olmuş. Tam da uyku saatim. Oh, şeyde nerede uyumuş? Owlet'le Catboy. Hmm. Yaşasın. Oh, bunlar da güvende.
Anne. Anne bir daha yapalım mı?
Bir daha yapalım mı? Olur. Hadi iyi akşamlar.